Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, gerek itikadi gerek ameli konular olsun, hangi konu olursa olsun biz hayatımızın her karesinde sahabeleri örnek almak durumundayız. Yani sahabiler Resulullah Aleyhisselam'dan neleri ne şekilde aldılar? Yani ibadet ve sosyal hayat hakkındaki bilgileri ne şekilde aldılar, ne şekilde amel ettiler ve ne şekilde anlattılar. Çünkü Allah Azze ve Celle sahabilerden razı oldu. O zaman kim Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsa sahabilerin adımlarını izlemek durumunda. Çünkü neden? Sahabiler Resulullah Aleyhisselam ayak izlerini takip ettiler. Şimdi ben baktım kardeşlerim, gerek inanç gerek ameli konular olsun, sahabelerin Resulullah Aleyhisselam'a fazla sorular sormadığına şahit oldum. Yani soru sormadılar bunlar. Neden? İşittik ve itaat ettik ayetinin pratiğini yaşıyorlardı. Yani çok fazla sormadılar. Özellikle kader konusunda da ben merak ettim. Acaba ne sorular bunlar? Şuna inan 2-3 tane soru var. Başka soru yok. Peki neden böyle? Neden ya Resulallah Aleyhisselam bu zulüm olmaz mı demediler? Çünkü sahabiler kardeşlerim, o altı inanç esası var ya, yani kadere imandan önce Allah'a imanı öğrendiler. Allah'a iman öğrenirken de şu kriterlerle öğrendiler. Allah Azze ve Celle zatıyla, isim ve sıfatlarıyla ve fiilleriyle hiçbir mahlukata benzemez. Yani Allah Azze ve Celle alimdir, ilmi sınırsızdır, kullarınki gibi değil. Allah Azze ve Celle dilediğini yapar, güç kuvvet sahibidir, insanlarınki gibi değil. Allah Azze ve Celle adildir ama insanların adaletten anladığı gibi değil. İşte sahabeler buna iman ettiklerinden dolayı bütün konularda sıkıntı yaşamadılar. İşittiler, doğrudur dediler, amel ettiler. O zaman kardeşlerim, eğer biz her konuda çok soru soruyorsak şunu bilin ki biz Allah tanımıyoruz demektir. O zaman bize düşen nedir kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'yi isim ve sıfatlarıyla tanımak. Kim Allahu Teala'yı isim ve sıfatlarıyla doğru tanırsa bütün konularda şey yapar, isabetli kararlar alır, isabetli bir şekilde öğrenir, en doğru şekilde amel eder ve anlatır. Çünkü neden? Çünkü Allah Azze ve Celle Es-Sadık'tır. Yani sözleri doğrudur. Ne demişse doğru çıkar. Çünkü neden? İlahtır o. Ona yalan yakışmaz. Onu aldatmak yakışmaz. O tam bir ilahtır. İşte buna iman eden kişi kardeşlerim hayatının her alanında Allah'ın izniyle doğru adımlar atar. Şimdi neden Allah'ı tanımak zorundayız? Yani bu konuyu ben yıllardır üzerine düştüm konunun. Şu sebepten kardeşlerim. Şimdi Allah Teala diyor ki hadislerde ben kulumun zannı gibiyim. Yani beni nasıl zannederse öyleyim. Demek ki çok farklı şekilde Allah inançları karşımıza çıkacak. Ben Allah'ın ne diyelim cennete herkesi alacağına inanıyorum. Ya da Allah Teala şu günahı kesinlikle affetmez, ben böyle inanıyorum. Allah Teala bana karışmaz ki ben böyle inanıyorum. İşte Hristiyanlar ne suçu, onlar da cennete, ben böyle. Yani çok farklı şekilde Allah inançları karşımıza çıkarken o zaman bize düşen nedir biliyor musun kardeşlerim? Sahabeler Allah'ı nasıl tanıdılar? Biz de öyle tanıyalım. Çünkü Allah'ın isim ve sıfatları hakkında yanlış bir bilgi %100 bizi şirke atar. Şirke götürür. Neden?
Birileri der ki Allah nasıl her şeyi görüyorsa benim şeyhim de beni görüyor. Ne oldu? Allah'ın el basir sıfatını aldın sen bir şeyhe verdin. O zaman ne oldu? Şeyhin derecesini Allah katına yükselttin haşa. Allah'ın derecesini şeyhin katına indirdin haşa. Ve bu sebepten dolayı Araf 180. ayet çok önemli kardeşlerim. Konumuzu çok güzel aydınlatıyor. Diyor ki en güzel isimler Allah'ındır. En güzel isimler Allah'ındır. Ona bu güzel isimlerle dua edin. Ve Allah'ın isimlerinde eğriliğe sapanları terk edin. Ne demek bu? Yani birileri diyor ki, birileri Allah hakkında size yanlış bilgi verecek, teviller yapacak ve siz de o kişileri terk edin. Onlar yapmakta olduklarının cezasını çekecekler. Durum çok ciddi kardeşlerim. Yani gidin hemen hocanızın yanına deyin ki hocam bana Allah'ı sahabelerin anladığı gibi bana Allah'ı anlatır mısın? İsim ve sıfatlarıyla. Benim size bir acizane nasihatım, biraz reklam olacak ama Polen yayınlarından çıkan tek cilt kalın bir kitap Esma-ül Hüsna. İbn Kayyım'dan, Kurtubi'den, Beyhaki'den, Es-Sadi'den, 4-5 alimden derlenmiş güzel bir esma kitabı. Gerçekten çok güzel bir esma kitabı oldu. Yani onu okuyun. Gerçekten hem Allah inancınız düzelir. Tabii Allah'ın dilediği kadar. Hem de artık hayatınız bambaşka olmaya başlar. Çünkü neden? Allah Azze ve Celle'yi doğru tanıdıkça kalp gerçekten Allah'a dönmeye başlıyor. Ve diyorsun ya Rabbi senin kudretine ben şahidim diyorsun. Yani bütün iradeleri tek iradede toplandığı, iradelerin tek iradede toplandığına şahit oluyorsunuz. Ve diyorsunuz ki Subhanallah, Allah her an yaratma halinde. Bak az önce bir horoz öttü. Ne demek bu? Bir melek gördü, öttü. Ve Allah Teala oraya bir melek gönderdi. Horoza da horozun ötmesini diledi. Horoz da ötmeye başladı. Yani Allah Azze ve Celle uyumaz, uyuklamaz, gaf yapmaz. Her an yaratma halinde. Bütün mülkün sahibi kardeşler. Buna inanan bir insan İbn Kayyım'ın tabiriyle gerçekten artık kendi benliğine çıkmaya başlıyor. Ve diyorsun ya Rabbi diyorsun sen ne kadar güçlüsün diyorsun. Her şeyi yönetiyorsun diyorsun. Sen uyumazsın, uyuklamazsın, gaf yapmazsın. Yani Ayetel Kürsü'nün gerçekten böyle işlendiğine şahit oluyorsunuz. Bu sebepten dolayı Allah için nasihatım gerçekten yani ölmeden önce Rabbimizle bir tanışalım kardeşler. Kim Allah ile doğru tanışırsa doğru adım atar. Allahu alem. Allah Azze ve Celle kendisini en güzel şekilde tanımamızı nasip etsin kardeşlerim. Selamun Aleyküm.